Çocuk yaşta işe başladık. Çocuk yaşta. Sabah altıda gittik.
Resmime bakar mısın?
Sabah yedide gittik.
Resmime bakar mısın?
Kimi arkadaşlar sabah saat
yirmi sekiz yıldır çalışıyorum.
Türkiye seçime giderken staj ve çıraklık mağdurları da gündem belirlemeye devam ediyor. Sadece Twitter'da yirmi dört saat içerisinde iki milyonu aşkın tweet atan staj mağdurları mağduriyetin meclis tatile girmeden giderilmesi çağrılarını yinelerken sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun stajla ilgili düzenleme mutlaka çıkacak dedi.
Stajyerler ve çırakların ilk işe başlama tarihleri vardır. Ancak bu kişiler için tüm kollara tabi prim yatırılmaz. Sadece yüzde bir iş kazası ve meslek hastalığı primi yatırılır. Bu nedenle stajyer ve çırakların ilk işe başlama tarihleri maalesef emeklilikte başlangıç olarak kabul edilmiyor.
Edilmiyor, anladım.
Bu konuda bir gelişme olursa, başlangıç sayılırsa bu kişiler de E Y T'li olacaklar. Bu nedenle de kendileri böyle bir talepte bulunuyor. Haklı bir taleptir. Çünkü siz diyelim ki çalışansınız, size bir sigorta kartı veriliyor, işe giriyorsunuz, sigortalı olduğunuzu düşünüyorsunuz. Sonra yıllar geçtikten sonra diyorlar ki biz sizi sigortalı yapmıştık okul olarak. Sigorta kartı vermiştik ama tüm kollara tabi prim sizin adınıza ödenmemişti. Siz bu haktan yararlanamazsınız. Yani başlangıç sayılmaz işe girişiniz ve E Y T'li olmazsınız diyorlar ve bu durumda olan stajyer ve çıraklar da E Y T'lilerin geçmişteki mücadelelerine benzer bir mücadele veriyorlar şu anda. Umarım stajyer ve çıraklara da bu hak verilir. Ha, bence verilecektir. Hmm. Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar yasası çıkmadan önce yıllardır ben bunu anlatıyorum. Bu yasanın çıkacağını da hep söylemiştim. Katıldığımız televizyon programlarında hı hı. Ne şekilde çıkar, nasıl çıkar, devlete maliyeti kaç liradır, kaç kişi yararlanır, bunları çok anlatıyorduk ama çok kişinin bir umudu yoktu. Olmaz ya diyorlardı, E Y T çıkmaz, çıkamaz ama çıktı. Ee, şimdi stajyerlerle ilgili de aynı durum söz konusu. Stajyerlerle ilgili de bu düzenleme yapılır ama seçimden önce mi yapılır, seçimden sonra mı yapılır, bir yıl içinde mi yapılır, üç ay içinde mi yapılır, onu şu anda bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Ama bir düzenlemenin yapılacağı ortada. Çünkü çok artık çok dillendiriliyor. İktidar Partisi, muhalefet partisi, milletin milletin bir talebi varsa, bunu talep ediyorlarsa çok yüksek bir sesle siyasiler özellikle seçim öncesinde bu talepleri karşılıyorlar.
Bir başka sosyal güvenlik uzmanı Muhammed Bayram da staj sorunu çözülmediği takdirde E Y T meselesinin daha uzun yıllar gündemde kalacağına dikkat çekti.
E Y T'lilerin nasıl bu hakkıysa, yirmi üç senedir bu hak teslim edilmediyse ve şimdi teslim edilirse stajyer, stajyerlerin ve çırakların da aynı derecede hakkı. Çünkü kendilerine bir S G K kimliği veriliyor. Bu kimlikle beraber burada sen artık sigorta başlangıcın var deniliyor. Ama bir kısa dönemli sigorta prim var, bir de uzun dönemli sigorta prim var. Kısa dönemli sigorta priminde emeklilik, yaşlılık primleri olmadığı için Çünkü orada sağlıkla alakalı primler var. Emeklilik yaşı olmadığı için burada emekli olamıyorlar. Aslında istekleri şu. Biz evet o dönem sigorta primi, uzun vadeli sigorta kolları primleri yatırılmadıysa bile bize bunu hakkını verin, borçlanma hakkını. Biz bunu borçlanalım, emekli olabilelim. Çok doğal, çok basit.
Evet.
Ve ben her çıktığım E Y T yasası, E Y T programında, canlı yayınlarda bunun bir hak olduğunu söyledim. Ve Sayın Bakan da buna ilişkin stajyerlerin hakkı şu anda değil, daha sonra ele alacağız dedi. Ben önümüzdeki günlerde tek ele alabileceğini düşünüyorum. Tabii torba yasa vardı. Haliyle tabii haklı olarak da bekleyiş içine girdiler stajyer ve çıraklar mağduriyeti. Ve E Y T sorunu çözülürken diğer mağduriyetlerin ortadan kalkmak çok önemli Oğuz Bey. Daha sonraki sorunlar E Y T'den sonra gelmesin ki tam anlamıyla bir barış olsun aslında.
Ve E Y T Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak, o da katıldığı canlı yayında yine staj ve çıraklık vurgusu yaptı.
Şu an meclisimiz açık olana kadar kapanmayıp da akşamından sabahına çıkabilecek yasaların varlığını bildiğimiz üzere mücadelemiz bu anlamda da devam ediyor. Staj ve çıraklık bir mağduriyet midir? Evet, mağduriyettir. Çalışma Bakanımız bir önceki dönemlerde, aylarda yaptığı, evet o da bir mağduriyettir, E Y T'nin alt sorunudur dedi. Bununla ilgili çalışma yapacağız. Bir hafta sonrasına dedi ki hayır, o eğitimle alakalı bir sorundur. Patronu kim diye soruyor Çalışma Bakanımız bu staj ve çırakların. Patronumuz zaten devletimiz. Biz S S K kurumuna işe giriş bildirgesiyle çalışma hayatı başlanıyor ve size numara veriliyor. Bu numarayla biliyorsunuz ki evet artık ben bir çalışanım, bir S S K'lıyım. Ama maalesef içerisindeki yatırılan primle hayır siz S S K'lı değilsiniz uzun vadeli prim yatırmadığınız için. Kesinlikle muhalefet partileri, ben plan bütçeye katıldım. Ee, bu bizim yasanın onaylanacağı süreçte davet edildik. Federasyon olarak da oradaydık. Muhalefet partileri şu saydığımız bütün mağduriyetler için önerge verdi. Hepsi, orada komisyonda bulunan hepsi. Ama gelin görün ki hiçbirisi kabul görmedi.